Safiye iyi değil.
Onu görüyorum Hikmet amca.
Ne zaman sana kavuştuğunu düşünse ellerinden kayıp gittin. O zaman da kaldıramamıştı. Kendi kendine düzelmez artık. İstediğin kadar anlat. Seni duyamaz. Sen onun için çoktan gittin. O zaman da dağılmıştı. Yine aynısı oldu.
Ne, ne aynı şey? Neden bahsediyorsunuz Hikmet amca? Ben bir şey anlamıyorum.
Annesi öldükten sonra olanlardan.
Naci.
Safiye, annen ölmüş. Bunun bizim için ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi? Aramızda hiçbir engel kalmadı artık. Sana geliyorum Safiye. Tek bir an bile ayrı kalmayalım. Yakında geleceğim. Hazırlan. Gelip alacağım seni. Çok az kaldı Safiye. Geliyorum.
Alo?
Safiye'm benim.
Naci? Sen misin gerçekten?
Benim evet. Ama lütfen belli etme, anlamasınlar.
Yok yok. E, kimse yok zaten, ben tekim. Ne zaman görüşeceğiz?
Onun için aradım ben de Safiye. Yarın aynı yerde aynı saatte hazır ol. Seni almaya geleceğim Safiye.
Sonunda gelecek misin gerçekten?
Geleceğim. Kavuşacağız. Kimse ayıramaz bizi artık.
Biliyordum. Benden vazgeçmeyeceğini biliyordum. Aynı yerde, aynı saatte.
Safiye?
Baba, beni merak etme. Ben çok mutlu olacağım. Naci beni bekliyor. Hoşça kal. Söz vermişti baba. Geleceğim demişti bana.
Gelmeyecek kızım. Naci gelmeyecek.
Hayır, konuştuk biz. Söyledi bana. Mektup yazdı bana, mektuplar yazdı. Bir sürü mektup yazdı. Kesin bir şey oldu belki de. Yoksa o gelirdi, beni yalnız bırakmazdı. Muhakkak gelirdi.
Gelmeyecek kızım. Hadi evimize gidelim ne olur.
Hayır, gidemeyiz. Benim evim değil orası. Ben Naci ile gideceğim. Sen de annem gibi engel olmaya çalışıyorsun bana ama yapamayacaksın.
Safiye dinle beni ne olursun. Naci yok. Sana mektup filan da yazmadı hiç.
Yalan söylüyorsun baba. Yalan söylüyorsun. Sen de annem gibi sizi bırakmamdan korkuyorsun. Ya bir kere de beni düşünün ya. Bir kere de şu kız mutlu olsun deyin. Çok mu zor?
Hadi ver elini gidelim.
Hayır, gitmeyeceğim ben. Sen git, ben burada duracağım. Naci'yi bekleyeceğim.
Safiye ne olursun yalvarıyorum.
Naci! Geldi işte. Naci! Buradayım. Baba geldi işte orada. Buradayım Naci. Geldi işte bak. Ben dedim geldi. Naci. Naci. Na Naci. Baba. Buradaydı Naci. Nereye gitti? Buradaydı şimdi buradaydı. Naci. Naci. Nereye gitti?
Baba nereye gitti? Buradaydı. Naci. Gördün mü Naci? Şaka yapıyor bana, biliyorum. Naci. Naci. Baba. Söz vermişti. Geleceğim dedi. Geleceğim dedi. Gene otobüs mü çarptı acaba? <laughs> Kaza mı yaptı yoksa baba? Ha? Annemin yanına mı gitti yoksa? <laughs> Onlar kim? Baba, birileri geliyor. Bize doğru geliyorlar. Kim onlar? <laughs> Tanıyor musun sen?
Senin iyiliğin için kızım. Affet beni Safiye.
Baba. Baba. Baba gel. Gel git. Def git. Baba gelmesin. Naci gelecek, beni bulamaz. Baba beni bulun, bırakın. Baba bıraksınlar. Baba bulamaz beni. Naci beni bulamaz. Baba bulamaz. Baba. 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 Baba bırakma. Beni bırakma, izin verme. Baba. İzin verme ne olur. Bırak.